Efendim?
Herifi bulacaklar. Her ne cehennemdeysen defol git. Ne oluyor öğren.
Yavaş yavaş. Daha bir şey oldu yok.
Üstten üstten konuşma lan benle. Nereden biliyorsun?
E olay yerindeyim ben.
Tribüne. Niye haber vermiyorsun?
Senin için değil, kendim için buradayım. Salak da değiliz, aptal da değiliz. Başımıza ne geleceğini biliyoruz.
Biliyorsan haber vereceksin o zaman. Bundan sonra haber ver bana. Git bak bakalım bir şey çıkarsa kendin ilgilen, kimseye bırakma.
Keşke sen de öyle yapsaydın savcı. Bak başımıza neler geldi.
Sus Ertan, sus!
Üç tane su alabilir miyim? Efendim?
Duydum Meryem. Yani çok üzüldüm, çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ee, Mahmut bu Selma'nın kocası yapmış galiba.
Öyle oldu.
Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Kimsenin yapabileceği bir şey yok.
Peki davaya kim bakıyor? Yani belki böyle bilgi falan alabilirim.
Oktay davanın savcısı.
Hı?
Şu an davayla ilgilenmiyorum. Önemli olan tek şey Gülümser Hanım'ın iyileşmesi.
Haklısın. Tabii sen de haklısın. Ben dua edeceğim Gülümser Hanım için.
Sağ ol.
Savaş! Güçlü. Canım çok geçmiş olsun. Duyar duymaz geldim. Nasıl?
Bekliyoruz.
Peki Savaş?
Anneme karaciğer nakli gerekecek, onun için uğraşıyor.
Savaş mı verecek?
Bir de Meryem.
Peki ne zaman gelir?
Babamlar kafeteryada. Sen onlarla bekle istersen.
Ay yok ben bir...
Derin! Duymadın mı ne işi olduğunu? Bekle biraz. Abim kaçmıyor bir yere.
Baksana. Savcı Oktay Şahin.
Sen devam et. Buyurun savcım.
Şurada oturan sarışın bir kadın var bak. Sağdaki koltukta.
Evet efendim.
Kimseye çaktırmadan onu şu odaya getirsene. Yalnız usulünce yap. Ortalığı karıştırma.
Tabii efendim, hemen.
Abi, hayırdır? Hasta mısın?
Yo, niye?
Hastaneye falan deyince.
Ha, ziyarete.
Yenge iyi değil mi?
Sen nereden çıkardın ki bir yenge olduğunu?
Sen öyle derin derin düşününce dedim kesin bu işte bir yenge vardır. Nişanlıyım ben de. Anlarım yani. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? İstediğin kadar düşün. Eninde sonunda onun istediğini yapacaksın zaten.
Öyle mi dersin?
Kaç senelik işimi bıraktım ben. Aslında taksici değilim.
Zengin miydin eskiden?
Yo, niye?
Ne bileyim öyle derler ya.
Ben hiç zengin olmadım. Luna Parkçıydım.
Ne?
Çekiç, gondol, balerin, çarpışan oto.
Çarpışan oto kesmedi, İstanbul trafiğine terfi ettim diyorsun.
Beni keserdi de kayınpederi kesmedi. Oyuncakçıya kız vermem ben dedi. Biz de taksici olduk. Çok ağladım ama.
Çok mu seviyordun?
İlk on yaşında gittim ben Luna Park'a. Çıkaramadılar beni içeriden. Harçlığım bitti, ben de çırak kaldım. Sonra da onlar bırakmadı zaten. Çok severler beni. Bir gün yengeyi de al gidelim. Şeklimiz vardır orada. Orası bizim sayılır yani. Her şeye bedava binersiniz. Gondolda elini falan tutarsın. Havan olur.
Bugün gidelim mi bir ara?
Vallahi de.
Gidelim işte. Kalabalık mı olur?
Yok. Sezon bitti. Hava güzel olursa işte öyle üç beş.
Tamam.
Öğleden sonra müşteri almıyorum bak ha.
Alma alma.
Kim beni görmek istedi diyorum, Yurdal Bey mi? Hemen beni buradan çıkarın yoksa.
İstediğin kadar bağır çağır, yine dikkat çekmeye çalışan Derin olursun. Başka bir şey değil.
Beni de mi öldüreceksin? Ha? Bu sefer o kadar kolay olmaz ama. Peşine düşen çok olur. Öyle diğer cinayetlerin gibi yırtamazsın.
Hala beni suçladığına göre öğrenmemişsin ne olduğunu.
Senin yalanlarını dinlemek istemiyorum.
Ben bir anlatayım. İstersen git dışarıdaki herkese sor. Yine aynı fikirdeysen gider Savaş'a. Ne istiyorsan anlatırsın, tamam? Hani biliyorum böyle suçlamak kolay geliyor sana ama dönüp önce bir kendine baksan.
Benim suçum mu?
Ne olmuş biliyor musun? Savaş'ı öldürmeye kalkan adam kimmiş? Meryem'in ev arkadaşının eski kocası. Sen bizim Savaş, Meryem'e yaranmak için git adamı döv, sonra peşine takıl, elinden de çocuğunu al.
Ne? Ne zaman olmuş bunlar?
Sen depresyonunla uğraşırken, terk edildim diye ağlanıp dururken. Ha ben sana gelinlik giydirdim be, gelinlik. Sen becerip de bir adamı elinde tutamadın.
Senin yüzünden çıkarmak zorunda kaldığım gelinlik mi?
Derin, biz seninle ne konuşmuştuk? Sen Savaş'ın yanında olacaktın. Onu teselli edecektin, Meryem'den uzak tutacaktın.
Ne, bana gelmedi, ben ne yapayım?
Gelmedi değil, sen yanına çekemedin. Doğru düzgün kadın olsaydın da... Gerçi Savaş haklı biliyor musun? Ben sıkıldım senin şımarıklığından. Savaş niye çeksin?
Sen Meryem'i tutabildin mi? Hı? Bak bakalım odada Savaş'ın yanında kim var? Karaciğer nakli için uğraşıyorlar. Meryem annesinin hayatını kurtarsın. Nasıl kahraman olur? Savaş da hayatı boyunca minnettar kalacak ona.
Meryem'in yaptıklarını sen yapsaydın o zaman. İşte bu tavrın yüzünden kaybediyorsun. Kendini küçültüp duruyorsun. Niye geldin sen buraya? Annesi can çekişirken ipe sapa gelmez şeyler söylemek için mi? Yapma Derin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.